Kinglet'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan. Bugün sizlerle Sniper Ghost Warrior oyununa kaldığımız yerden devam edeceğiz. İkinci oyun tabii bu. Üçüncüsü de çıkacakmış PlayStation dörde, hayırlısıyla onu da oynarız. Önce bunu bir bitirelim, ondan sonra. Bu arada çok sıkıldım vallahi ya. Kaç gündür YouTube kapalı, bir bok yapmıyoruz vallahi. <laughs> Evde sıkıldım, anca LoL oynuyorum. O da deli ediyorlar beni. Bir altın olamadım, az kaldı olacağım da.
Razor three two, this is Gamble two one actual. Task Force fire teams are inbound to R V with you at the transaction site.
Neyse. Az önce O B S programını denedim. Canlı yayın programını. Öyle kaydedeyim dedim.
We sure love a little tactical support from you boys when we break up Marinov's party.
Hiç hoşuma gitmedi. Dedim Fraps candır, gerisi patlıcandır.
Do you copy?
Solid copy, Gamble two.
<laughs> Bunlar konuşuyor. Geçtik bunlara. Neyse. Sinematiğimiz. Hadi bakalım. En son kaçmıştık. Allah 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 böyle yıkılıyordu her yer. C dört yerleştirdik ya ondan dolayı. Neyse. <laughs> Diaz'a bak, yuvarlanıyor. Ne yapıyorsun oğlum sen? Geldi mi la amcamın oğlu? Ver eline bakayım. Sen benim kardeşimsin ya. Sen benim kan kardeşimsin. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Görev yüklenecek sanırsam şu an.
Crashing a deal, presumed element of surprise.
He, bir çarpışma oldu diyor.
Am I the only one getting a feeling of fucking deja vu?
I hear you.
Dejavu hissettim diyor.
We gotta tie up the loose ends here for Keller and his guys, if nothing else.
Önceden aynı muhabbetleri yaşadık çünkü.
I guess this is the moment when I ought to say hoorah, so against my better judgment, hoorah, brother!
Hmm. O zaman hurra! Allah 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 Allah. Gidiyoruz, tamam. Ne güzel yer lan burası. Oho. Abi on numara ya. Bu arada az önce O B S'te çektim. Hiç kasma yapmıyor. Gerçekten de kasma yapmıyor. Ama görüntüyü ben ayarlayamadım ya.
Hold up.
Ayarlasam çok güzel olacaktı. Şurada bir amca var, onu vurayım mı?
Contact top of the temple, you see him?
He, görüyorum. Oo, bana geliyor sandım. Tabii ki bana gelmiyor. Vurdum da iyi oldu mu?
Threat down.
Hmm, güzel oldu değil mi?
Okay, let's move.
Tehlike indi diyor. Yani tehlikeyi öldürdük. Atlıyorum Diaz, intihar edeceğim. YouTube kapandı Diaz. Lan! Aşağı alsın beni. Sen ne yapıyorsun birader orada?
Someone's coming. Get behind that column.
Biri geliyor diyor. Şu kolonun arkasına geç. Geçtim dayı. Geçtim, tamam. Nerede o birileri?
The one on the right's yours.
Sağdaki senin diyor. Sağdaki. Salak, soldaki benim olsun. Sağdakine nasıl yetişeceğim? Adamların önüne göre mi, arkasına göre mi? Yoksa benim sağım mı, senin solun mu? Diaz ağzına sıçayım. Söylesene. Bu mu benim? Ha tamam. Oğlum adamların arkasına göre sağdaki benim oluyor.
All right, let's move.
Hadi gidelim. Aa, komutana bak. Sen mi yönetiyorsun la? Bak topuna sıkarım. Neye bak. Yavşak seni. Açayım mı?
Breach and clear on your go.
Ben mi açıyorum? Tamam. Açalım dayı. Ya Allah. Bir daha vur. Ya Allah.
Waiting on you, Cole.
İki seferde açıldı lan. Ne biçim dandik kapılarmış.
No telling how dense that temple is.
Bakayım kalınlığına.
Stay frosty.
<laughs> Sen mi gittin yine? Burada ne yazıyor lan yazılarda? Neyse boş ver şimdi onlara.
It's dense.
Fuck. We need to take out as many as possible in a single shot.
Fuck diyor. Ha, bir atışta birkaç tane almamız lazım.
Check if any have their frags exposed.
Ne oğlum bu? Adam <laughs> bir atışta birkaç tane alalım diyor. İpneye bak. Söylemesi kolay. Adamların yan yana gelmesi lazım. Ağzına girdi onun.
Good kill.
Eyvallah amcamın oğlu. Şunları da vuracağız da ben şöyle şunları Double yapsak onlar olmuyor mu? Bekleyelim bakalım double. Belki yan yana geçerler. Bu arada şurada bir tane var. Kamil. Onu vuralım.
Threat down.
Ha tamam, onu da öldürdük. Neyse bunları bekleyemeyeceğim ben.
Nice work. Engage the remainder.
Eyvallah. Bunları <laughs> bekleyemeyeceğim. Anam nereden geldi lan o ses? Ödüm koptu lan. Anam şurada var bir tane. Oh shit, sniper. Geçmiş olsun amca. Bir tane daha, ondan ben öldürürüm ipne. Bıçaklayacağım onu Diaz. O beni çok sinirlendirdi Diaz. Hadi el mi yaman bey mi yaman.
Nicely played. Let's move.
Gel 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 birader, gel birader. Anam şurada birini gördüm. Görmemişim.
Heads up, enemy helo.
Gidiyoruz mu?
W M D fanatic has joined the party.
Allah Allah Allah.
This wind will keep the pilot busy for a while, but we need to step on it.
Ses geldi lan. Nereden geldi o ses Diaz? Ne oldu lan sana? Gözün kapalı gitmişti. Kapatamıyoruz mu lan bunun gözünü? Kapatamıyoruz. <laughs> Kendi gözümüzü kapattık. Oğlum ne ara gittin ipneye bak. Şunları al. Oo, abi bunu alayım mı acaba? Oğlum V S S Vintorez gibi bir şey lan bu. Bakayım hangisi daha güzel. Bunu alacağım. Hadi bakalım, bunu alacağım. Ben bunu çok severim ya. Tamam, ben bunu alacağım. Nereye gittin Diaz?
Let's have a look.
Kimi vur?
You've got a two-man sniper team up the tower, one o'clock.
Oha.
Bag them individually when they're apart. Gotta be fast about it.
Tamam.
Tick off this enemy. Hell, they're on to us.
Oo. Oo, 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 shit, shit, shit. Şey ağzına sıçayım ipne. Bunu keşke almasaydım ya. Neyse iyidir. Neyse iyidir. Vurmasınlar da. Anam! Karardım. Karardım. Nerede? Nerede? Abi, abi geliyor adam. Lan. Aa, adamın beyni patladı. Adamın beyni. Diaz neredesin ipne Diaz? Anam bir tane daha geliyor. Anam Allah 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 Allah. Diaz sana ağzına sıçayım kaç. Geliyor mu? Merdivenden çıkmıyor. Merdivenden çıkmıyor adam. Vallahi kırarım ağzınızı. Anam! Anam geliyor. Anam adam çükünden vurdu. Adam çükünden vurdu. Ayağa kalk ayağa. Daha var mı baba? Bir tane varmış. Oo, hadi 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 hadi. Hadi abi çıksana. Bir kişi kaldım bak. Diaz sen ne biçim bir adamsın ya?
Well played. We're off. Come on.
Well played diyor. Ben bunu <laughs> değiştireceğim ya. Neyse bu güzel ya, boşver. Vururuz illaki. En üstteki üçgenin oraya. Bunu az mı kullandım be?
Shots fired. Take cover. Snipers up high.
Tek cover mı?
Temple wall.
Oh shit.
Allah. Allah. Vuramadım. Vuramadım Diaz ağzına sıçtım Diaz. Şöyle yatacağım yere böyle ben on numara vuruyorum yatınca. Evet. Aa, adam eğildi lan. Vuramadık. Çekil lan, çek o koca poponu. Yine vuramadık. Art ha tamam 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 ayarladım ben onu. Ayarladım. Şöyle şunu vurayım. Vuramadım. Aha da gitti o. Aha da bu da gitmesi lazım. Aha da bir daha. Aha da bir daha.
Looks clear.
Öldü.
Let's get out of open ground.
<laughs> Görmeden öldürüyoruz adamları.
Razor three two, Gamble two one actual. Kilo with P O I target getting ready to land.
Failler de var tabi. Onları da unutmamak lazım.
We need you down here most Ricky Tick, over.
Çabuk diyor, çabuk diyor, oraya ulaşın diyor.
Gamble, we've been holed up on the Southern Temple main square.
Ağzınızı sıçarım yoksa diyor.
We'll be there shortly.
Acknowledged. Be advised, if you're not on time, we have a green light from uniform to engage at will.
Çık abi, çık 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 çık.
Some wrath of heaven would be welcome, though.
Don't start your Hail Marys yet, boys.
Ha.
I guarantee fire will rain down on those mothers big time.
Koş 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 koş. Finale gidiyoruz herhalde.
Solid copy, Razor.
Solid copy Razor. Anam kim var? Oğlum adamlar var, niye koşuyorsun? İpne misin Diaz?
Anderson, let's engage before they finish the job.
He, sen de onu öldür.
Nice.
Tamam aferin. Tamam. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyor?
We're going in soft. Check your corners.
Tiptoe it is.
Oha oha, nereden giriyorsun?
Tango straight ahead around the corner. Leave him to me.
Köşede diyor. Hayır ben vallahi ben öldüreceğim. Yok ben öldüreceğim. Bana bırak dedi. Neyse sen öldür tamam. Ses çıkarmayalım biliyor musun? Ya ben o sniper'ı keşke değiştirmeseydim ya. Ne oldu la? Ne oldu ha? Adam seni vurdu. Keşke sniper'ı değiştirmeseydim. Şunu alalım.
Vehicle, don't be seen.
Araç geliyor, sakın görünme diyor. Araç nereden geçti?
Looks like it's going past, let it go.
Oha buradan geçti. Dibimizden geçti araç.
Enemy forward.
Hop vurdum dayı. Oldu mu? Temiz görünüyor. Devam edelim. Haydi devam edelim. Buradan devam ediyoruz. İleride araç var bir tane. Eğil eğil eğil.
One tango dismounted. Wait till he's in the gunner's blind spot and get him.
Adam vuruyoruz. Ha, güzel kör bir noktaya girdiği zaman vur diyor da.
Now for the machine gunner and we're clear.
O adam görmedi onu çünkü. Tamam şimdi machine gun'ı vurduk. Ne yapıyoruz? Çok güzel ya. Bu oyunun D L C'sini oynayacağım. Karlı mekan var ya. İşte orası. Onu indirip bak bir şekilde oynayacağız. Çünkü çok güzel duruyor. Abi adamlar var mı ya? Koşuyorsun öyle de. Diaz Bey hop. Nereye gittin?
Looks like we're going up.
Oo yukarı çıkacağız gibi. Hadi bakalım. Bayanlar önden. Şöyle F'ye mi basıyoruz? Heh, bastık. Bastık çıkıyoruz şimdi. Yukarı çıkıyoruz.
Ya Allah. Oldu mu dayı? Kuruluyoruz. Sinematik girecek. Hoba. Fena action dönüyor. Kime bakıyorsun öyle? Anderson. Şu an bizi bakıyoruz. Helikopterle birini indiriyorlar. Kimi indiriyorlar? Çok merak ettim. Çok merak ettim kimi indiriyorlar. Onlar kimin adamları lan öyle?
Helo is down.
Hello is down. Hello öldü diyor. Bunlar bizim adam mı acaba? Değil. Kim geliyor? Tabii ki. Bu adamın adı neydi? Unuttum.
You have a visual on Marinov?
Ha, Merinov.
The hell?
O şey değil mi? Kim o?
Marinov's sniper. I think... No.
Merinov'un sniper'ı. Şey değil mi bu?
I think it's Maddox.
Medex değil mi? Evet, biliyordum ya. O şerefsiz Medex. Hatırlıyorsunuz mu? Bize ihanet etmişti. Merinov'un zaten çalışıyorlarmış. Onun sniper'ı. Yavşak Merinov seni. Yavşak da Medex. Bosnia'da o adamla tanıştığım zaman ben o adamdan hiç hoşlanmamıştım. Şey de üzülmüştü. Öldürmüştük diye, hatırlıyorsunuz mu? Sözde öldürmüştük. Oha, gördüler bizi, ambush dedi. Gördü bizi. Medex gördü bizi. Şerefsiz Medex.
Engage him! He's gonna get away!
All teams go!
Hani neredeler oğlum?
Incoming missile!
Ha, şurada mı? Nerede? Anam. Zaten bunun olacağı varmış birader. Hiçbir şey de göstermiyorlar.
It's coming straight for us!
Tamam, vuracağız, ağzına sıçacağız.
Anderson, canopy's damaged. Shoot through it.
Vurdum dayı.
Snipe through the canopy now!
Tamam, vuracağım da zor ama. Tövbe tövbe, küfür ettiriyorum bana. İkinci atışta vurduk. Daha ne istiyorsun ne? Hadi dayı, geçmiş olsun. Merinov öldü. Oh shit. Merinov öldü. Medex kaçıyor. Kaçarsa tabii o patlar, ölür o. Ölür o. Allah Allah Allah, Medex şerefsizi.
Son of a bitch!
Son of a bitch sensin lan o ipne. Pis.
Threat down. Good kill.
Öldürüldü diyor Diaz bize, hani adam öldürüldü.
It's not done yet.
Biz de diyoruz ki daha bitmedi acı. Bence bitti. Bitti mi? Bitti lan. Aynen. <laughs> Bitti. Yo, bitmedi. Continue diyor. Vallahi devam eder bence. Vallahi güzel bölümdü. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi Merino vardı. Bize ihanet etmişti. O Bosnia'da tanıştığımız adam. Bir de onun arkadaşı o. Onlar kanki olmuş. Biz öldürdük zannediyorduk da Medex'i öl ölmemiş. Üzülmüştük falan hatta. Ah işte partneri öldürdük vesaire vesaire. Neyse arkadaşlar. Yani YouTube kapalı. Video haftada bir. <laughs> Bakalım duruma göre. Ee, benim hoşuma gitti bölüm. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Büyük ihtimal final olacak bir sonraki bölüm. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Güle güle.